Nereye gitti lan o?
Abdülhamit'i savundun.
Bayansı erkeğim, lezbiyenim.
Siktir et, nereye giderse gitsin amına koyayım. Şu adam <laughs> arabasını çalayım mı peki? Aa, <laughs> geliyor, geliyor bak bak geliyor.
Salak, geri zekalı, Yıldız, soytarı, dolandırıcı, şerefsiz, kavat.
Ne yapıyorsun sen?
Kim ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun?
Kiralama yerini ben tam olarak bilmiyorum.
Ne ne yapıyor? Nerede ne yapıyor?
Bir bakar mısınız acaba? Bakabilir misiniz acaba? Ee, bu arkadaş benim aracıma e, bir bindi de.
Kim?
Sen.
Ben.
Evet.
Yok öyle bir şey yok.
Evet, şikayetçiyim.
Ee, tamam, binin departmana gidelim.
Çok önemli değil. Söyleyin buyurun.
Teknoloji mağarası, mağazasına girdim. Ee, arkama arabama baktığımda e, bu arkadaş a, arabama bindi.
Evet. Evet.
Tövbe tövbe, kuru iftira. Kuru iftira tövbe.
Dışarı çıktığımda e, ne yapıyorsun sen? Benim arabamdan niye bindin diye şey yaptıktan sonra officer geldi zaten.
Evet.
Stajyer memur, memur hatta.
Evet.
Kendisi diye öyle duydum ben telsizden. Ee, onu duyunca da direkt şey yaptım. Şikayetçi oldum arkadaştan. Yani araç kiralıktan sorulacak bir şey, olay bu.
şimdi-
Evet.
Bu arkadaştan şikayetçiyim.
Ee, şimdi biz beyefendi siz niye hani izinsiz aracına biniyorsunuz şu arkadaşın?
Ya ofiserim beni dinlemediniz ki ya.
Tamam. buyurun, siz o zaman.
Ben binmedim diyorum, siz hala uzatıyor. Bak bu bak, terbiyesiz ya, ahlaksız ya.
Binmediniz mi?
Ben bununla davacıyım ya.
Bir dakika o zaman şöyle e, size arkadaşı biz kamera kayıtlarını bir inceleyelim. Tam olarak nerede oldu bu olay?
Teknoloji mağazasının hemen önü.
Tamam o zaman siz bir dakika ben dilekçenizi bir hazırlayayım.
Tamamdır.
Ben yani bu burada bitmeyecek.
Evet.
Yani ben avukatımla danışacağım. Bu arkadaştan şikayetçi olup adalete taşıyacağım bu konuyu.
Tamam, koyun, sıkıntı Tamam siz masaya koyun dilekçenizi. Siz de verin beyefendi.
Koydum ben.
Kırmızı beyefendi.
Merak etme. Buraya tayin olmaya bekleyen birisiyim.
Tamam.
İstediğin kadar uğraşabilirsin benimle. Sıkıntı yok.
Siktir lan. Bak. Adalet bu yerini bulacak. Bak bana iftira ettin. Ben donuna kadar tazminat davası açacağım.
Tamam.
Bak görürsün o kırmızı donunu bile alacağım.
Tamam siz Dilekçeyi şey yapın.
Sağ olun.
Balıklar taze mi?
Taze taze.
<laughs> Yok bayat bayat.
Galiba ya.
Oğlum bu nasıl bir soru? Balıklar taze. <laughs> Denizden tutuyoruz amına koyayım.
Bir tane hediye edeyim isterseniz.
Buyur birader.
Aracım biri almış da beni sana motele kadar bırakabilir
Ne demek ya, atla atla. Hemen götüreyim.
Bagaj da doluydu ya.
Hadi be. Üzdü be.
Neyse sağlık olsun. Eyvallah Kürşat Bey.
Ne demek Ekrem'cim? Demin bir tane çocuğun birisi diyordu ya yedi tane kıyafet vardı bagajında falan diye.
<laughs> O çocuğun arabasını almışım ben. Tamam tamam sattım sattım.
Haram cehennem.
Ay, <laughs> çocuk bir de tırım tırım aranıyordu anasını satayım. Benim <laughs> kıyafet dolu bagaj bir aracım var diye. Ben de şaşırdım bu nereden çıktı diye.
Teknoloji marketi arıyoruz ya.
Teknoloji marketi mi?
Aynen.
Bak şimdi hacı şuradan gidiyorsun bak. Bak şuradan soldan dönüyorsun hacı.
Evet.
Kime sorsan gösterir hacı.
Eyvallah sağ olasın.
Sen oradan bir dön başla, oradan sonrasını bulursun sen, tamam.
Tamam hacı eyvallah.
Hadi bakayım, dikkat et kendine.
Tamam.
Hangisi benim arabamdı lan bunların? En çok zarar gören benimkidir amına. Her yere tosladığım için. Güzel güzel.
Yapıyor.
Dayı benim arabayı aldım.
Hacı, seninkini mi aldım?
<laughs>
Oğlum hepsi birbirine benziyor ya. Vallahi dedim en fazla hasar gören benimkidir dedim ama hepsi de aynı gözüktü. Dur bırakıyorum. Şimdi adamınkini.
<laughs> O da benimki.
Bu o da senin gibi Allah kah... <laughs> Lan oğlum hangisi benimki lan?
<laughs>
E bunun sahibi de gelir amına koyayım. Ha bu çalışmıyor. Eyvah eyvah. Benimki değildir. Oğlum bu da benimki değil lan. Mavi değildi benimki ya. Kesin dışarı park etmişimdir amına koyayım. Hayır görüyorum. Kesin bu benim aracımdır. Heh. Çete bakalım. Abi ben de gönderdim bir tane demişsin. Hemen bakalım abi.
Bu hafta vizyoner roleplay'deydik arkadaşlar. Fazla değerlendirecek bir şey bulamıyorum çünkü ikinci ayında üçüncü wipe'ını atan bir sunucu. Dün işe başlamışlar. Öyle loading screen'i design edip piyasaya sürmekle developerlık olmuyor tabi. Bir tane meslek koymuşlar arkadaşlar terzilikle alakalı. E, madde R diye bir mesleği kaldırmışlar ama her yerde N P C'si hala mevcut. Yani alabiliyorsunuz. Yani paranızı boşa harcayabiliyorsunuz. Böyle bir algoritmalar mevcut. Yani arkadaşlar biz sunucu açalım da gerisini bir şekilde hallederiz kafasındalar. Stars Community'ye bağlı arkadaşlar. Taksi mesleği koymuşlar. Kendi adamlarını da dizmişler oraya. Kendi adamları ilk gün faallerde açıldığı gün. İkinci gün tıraş. Kimse yok. Ee, ilk başlangıç yerinde araba kiralıyorsunuz arkadaşlar. Eski vintage bir araba alıyorsunuz veya bisiklet. Ee, araçlar karışıyor. O vintage arabalar birbirine giriyor. Çabuk bozuluyor. Bir yerden sonra karakter maraton moduna bağlıyor arkadaşlar. Para kazanmak zor. Terzilikte, balıkçılıkta ne kadar yani yapsan da bu işi ihya etmiyor bir yerde. Ee, en düşük araç on sekiz bin dolardan başlıyor arkadaşlar. Yani taksicilere rol çıksın diye yapmışlar böyle bir şey ama taksiciler tabii piyasada yok ikinci günden sonra. Yani burada bir algoritmada hata var. E M S taksicilik yapıyordu yani dört yüz elli dolar <laughs> kesti benden yani. Algoritmada hata var arkadaşlar. Ee, avcılık mesleği var. Silah olmadan yapamıyorsunuz tabii bu avcılık mesleğini. Silahı nereden temin edeceğiz? Soru işaretleri.
Sunucuda yerine oturmayan taşlar var arkadaşlar. üç wipe yiyorsunuz. Sunucu ama hala algoritmada hatalar var. Yani çok büyük soru işaretleri bunlar. Başta da dediğim gibi loading screen design etmekle developerlık olmuyor arkadaşlar. R P yapan arkadaşlar iyiydi yalnız. Onlara bir şey söylemeyeceğim. Diğer sunucularda beraber rol yapardım yani böyle bir seçenek sunsalar. Sunucuda illegal yoktu. İllegal olmayınca da sunucuda gerçekten rol döndüğünü görmüş olduk böylelikle. Her şey racondan ibaret değil arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Eğer ki Rockness içerik üret diyorsanız beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun gençler.